Merhaba sevgili anne babalar. Okulumuzda yürütmekte olduğumuz Geri Dönüştür, Dünyayı Değiştir adlı çevre ve geri dönüşüm projemizin Aralık ayı faaliyet konusu olan pipetler konusuyla bugün karşınızdayım. Son zamanlarda bazı uluslararası platformlarda, uluslararası çapta plastik pipet kullanımıyla ilgili bazı kararlar alınmış. Örneğin bazı havayolu şirketleri, bazı büyük çaptaki oteller artık plastik pipet kullanmayacaklarını açıklamışlar. Biz de bugün sizler aracılığıyla artık plastik pipet kullanmayacağımızı ve artık çocuklarımıza da kullandırtmak istemediğimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Gerçekten hiçbir önemi olmayan bu pipetlerin kullanımına son vermek ve tek kullanımlık plastikleri kullanmayı azaltmak bizim için çok önem arz etmekte. Plastik pipetler küresel plastik kirliliğinin %8'ini oluşturmaktadır. Bu %8 rakamı hiç de azımsanmayacak büyük bir rakam. Plastik pipetlerin dünyada varlığının 8 milyardan fazla olduğu düşünülmekte ve tahmin edilmekteymiş. Aynı zamanda bu plastik pipetler su canlıları içinde bir tehlike yaratmakta. Pipetlerin yem olarak görülmesi ve bazı durumlarda da pipetlerin vücutlarına, bu hayvanların vücutlarına saplanması söz konusu. Bu yüzden plastik pipetlerin kullanımının giderek azalması aynı zamanda denizlerin temizliği ve deniz canlılarının sağlığı için de önem arz etmekte. Plastik pipetler denizlere ve su kaynaklarına karıştığında burada çeşitli mikroplastiklere dönüşmekte ve bu mikroplastik parçacıklar ise deniz canlıları ve deniz tuzu aracılığıyla tekrar bizlere geri gelmektedir. Son 25 yılda yıllık temizlik etkinlikleri sırasında plajlardan yaklaşık 6 milyon civarında pipet toplandığı tahmin edilmekte. Yaşadığımız dünyada bir plastik malzemenin yapımı pek de iyi şeylere yol açmıyor. Örneğin One Green Planet'a göre her yıl üretilen 500 milyon civarındaki pipetin üretimi sırasında tonlarca hava kirlenmekte. Yalnızca tek işlevi, tek amacı içecekleri daha zevkli içebilmek olan pipetlerin bundan başka bir işlevi yoktur. İçecekleri yine de zevkli içmek isteyenlere plastik pipet yerine başka önerilerimiz yok değil. Pipet kullanmayı sevenler için lütfen bundan sonra onun yerine bambu, çelik pipetler, cam pipetler piyasada oldukça bol miktarda mevcut.
Biz istiyoruz ki bugünden itibaren Naciye Kabakçı Anaokulu ailesi olarak plastik pipet kullanımına tamamen bir son verip bunun yerine evimize bambu, cam, çelik pipetleri almamız ve çocuklarımıza da plastik kullanımını pipetlerden başlayarak tercih etmemeleri konusunda bir eğitim verip alışkanlık kazandırmayı istiyoruz. Bizler üzerimize düşen görevleri yaparsak çocuklarımıza daha yaşanılası bir dünya bırakacağımızdan emin olabilirsiniz. Bugün bu konuya çok sevdiğim bir Kızılderili atasözüyle son vermek istiyorum. Diyor ki Kızılderili atasözü, biz bu dünyayı atalarımızdan miras almadık, çocuklarımızdan ödünç aldık. İşte çocuklarımızdan emanet aldığımız bu dünyayı, çocuklarımızın yaşam koşullarını en iyi şekilde sunmak üzere bırakmak biz yetişkinler için çocuklarımıza yapabileceğimiz en büyük iyiliktir. Bu anlamda Geri Dönüştür, Dünyayı Değiştir projemizde vereceğiniz katkılar için şimdiden sizlere teşekkür ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.